Bugün Minecraft'ta canlar yasaklanmış SKİBİDİ TOİLET modlarını inceleyeceğiz. Geçen sefer Shin Sonic modlarını inceledik. Karşılaştırmalarını yaptık. Hangisi daha yan kötüsü kötü onu karar verdik. Şimdi de evet SKİBİDİ TOİLET modları test ediyoruz. Şimdi canlar 3 tane modumuz var. Hepsini de ben açıklamaya koyacağım. Ne kırıyorsun? Hayırdır?
Sana ne?
Anladım. Şimdi canlar modları nasıl ayırt edeceğiz? Çok basit. Hemen gösteriyorum. Şu şekilde zaten biraz da üzerindeki yazıdan anlıyorsunuz. İki boyutlu modeller olan Gojidraw'ın, 3 boyutlu modeller olan isimlerini hatırlamıyorum ne yazık ki bunların. Bir de Gojidraw'a göre biraz daha dandirik iki boyutlular var. Yani bu şekilde bunları karşılaştırma bir şekilde test edeceğiz. Mesela bizim ilk test edeceğimiz canlar G Toilet. Şimdi G Toilet'i mesela şuradan aldım. Buraya G yazdığım zaman burada zaten G Toilet'ı görüyorsunuz. G Toilet'ı aldım. 3 boyutlusunu aldım. Kaliteli 2 boyutlusunu aldım. Bir de biraz daha az kaliteli 2 boyutlusunu. Karşılaştırmaya başlayalım mı?
Başlayalım bakalım.
Şimdi önce bu arada hemen şuradan bir strength verelim ki rahat bir şekilde tek atabilelim. Gojidraw'ınki bu şekilde canlar. Animasyonları var.
Hayda.
Bir bakalım. Bence şu an oldukça güzel gözüküyor. Hemen bunlardan çıkaralım. Sırada diğer modumuzun var. Bunun da animasyonları var ama bunun piksel artı daha... Bu niye uçuyor lan?
Bu uçuyor oğlum, gidiyor bu.
Bu ne? <laughs> Nereye gidiyor lan bu bir de? O adam yok oldu lan.
Gidiyor bu, gidiyor.
Baya baya yukarı uçup yok oldu. Ve bu farklı olarak drop düşürüyor. Demir ve Poppy düşürdü. Diğer modumuzun G-Man'e. Bakalım. Oo, şimdi bu güzelmiş. Şimdi diğeri uçtuğu için bunu nasıl...
Biraz güzel harbiden ama bu bir şey mi? Bu farklıymış bu arada.
Evet. Bakayım bu ikisini savaştırabilecek miyiz? Bir test etmiş olalım. Oha. Bu kadar güç farkı olmasını beklemiyordum. Gojidra tek attı. Şunu koyalım. Evet. Bunu Gojidra her türlü yeniyormuş. <laughs>
Evet biraz yeniyormuş gibi.
Bunları bu şekilde bir silelim şimdi. Biraz daha klasiklerden gidelim canlar. Speakerman aşırı fazla Speakerman var. Yani onun için çok standartları savaştıracağız. Mesela Titan Speakerman 1.0. Titan Speakerman Upgrade Injured. Bu biraz daha düşük kaliteli 2D pixel artlar olana bakmamız lazım. Aynen bunu alalım. Bir de Gojidraw'ın Titan Speakerman'ini alalım. Şimdi öncelikle Gojidraw'ın Speakerman'e bir bakalım. Gelme animasyonu var. Havalı bir şekilde geldi. Titan Speakerman'in bir fazı yoktu diye hatırlıyorum. Ve yürüdükçe etrafta bir titreme yapıyor. Oldukça güzel. Öldürelim aradan çıksın.
Aynen öyle.
Bir de diğerinin bakalım. Bunun animasyonu olmadı. Gelme animasyonu ama Gojidraw'ınkinden çok bir farkı yok görüntü açısından sanki.
Ha. Yani hemen biraz yani hemen hemen aynı, evet.
Biraz daha az modeli var üzerinde ama öldürelim. Gene öldüğü zaman içinden demir ingot çıkıyor. Büyük ihtimalle golemin üstünde modellenmiş. Yani sıfırdan kodlanmamış. Bu da yaralanmış Titan Speakerman. Bunun bak bu modun Bu modun şeyleri güzel.
Bu biraz daha güzel gibi.
Modellerin üzerindeki şeyler var ya.
Modelleri. Evet.
Kıyafetidir, yüzüdür. Daha bir gerçekçi gibi. Anlatabiliyor muyum?
Güzel ayarlamışlar onu.
Diğerleri pixel art. İşte bununla hemen bir Goji Draw'ın bir tane Speakerman'ini bakayım savaştırabilecek miyiz? Onu da bilmiyorum. Şu an sadece test amaçlı koydum ikisini birden. Savaştıramıyorsak çok önemli çünkü amaç zaten savaştırmak değildi bunları. Bunu öldürelim. Bir de şunu koyalım bakalım savaşacaklar mı? Herhangi bir savaşma belirtileri yok.
Yok. Bakışıyorlar sadece.
Ama şimdi bunları sıralamaya gelsek. Oo, ne oldu lan buna?
Bayıldı oğlum. Gidecek şimdi birazdan.
Farklı bir fazı mı var bunun bilmediğimiz? Değişik bölüm animasyonu var.
Ha, injured'tı ya.
He tamam, yere yığıldı. Tamam. Bak üçünü de koydum. Şöyle bir puanlama yapsak. Ya Goji Draw'ın her türlü daha iyi bu arada ya.
Şimdi Goji'nin açılışı animasyonu falan var ya, o yüzden o daha iyi ya.
Evet. Yani Goji Draw canlar her türlü öne geçiyor. Bu arada evet Hüseyin hasar yedi ya bu artık. Yerde bak sürünüyor bak.
Ha, sürünüyor işte, evet.
Bu da bir yandan bundan artı kazanır. Biraz zor olacak bu modları bir karşılaştırmak. Onları zamanla bakacağız zaten. Titan Speakerman'i yaptık. Bakalım fazlalık olarak hangileri daha iyi. Mesela Drillman yazdım. Bu arada Drillman yazdığım gibi Goji Draw dışı hiçbir modun Drillman'i yok. Onlar o paralel mevzuları ellememişler. Onun yerine Duchess ekleyelim. Bunda iki tane var. Birisi daha az kaliteli olan, birisi yüksek kaliteli olan pixel art açısından. Bu Astro Duchess. Oo, animasyonlu geldi ve ooo.
Bak.
Bu ooo suratı falan değişti. Bir şey diyeyim mi? Düşündüğümden iyi olabilir.
Beni düşünmen ya.
Bir de normal Astro Duchess spawn edelim. Hop. Bir şey diyeyim mi? Diğer modunki daha güzel.
Bence de o daha iyi.
Yani evet, hem suratı değişti. Bir de oğlum baksana şunu saldırı. Al, bu ne oğlum, bu nasıl bir saldırı ya?
Sağ daha iyi. Ben sağı daha çok beğendim. Yani şeyi, ilk koyduğunu.
Evet. Canlar bunda da herhalde hemfikirizdir. Yani bu modlar arasında. Hop. Ha, öldü zaman geri sekti bir an. Ne oluyor lan? Bunun ölüm animasyonları da farklı bu arada.
İlginç olaylar olayı.
Hep standart ölüm animasyonları yok. Mesela bu mod Goji Draw kalitesine yaklaşan modlardan bir tanesi. Şimdi sen bir tane söyle bakalım.
Ben bir tane mi söyleyeyim?
He. Mesela ne var? Kameramanımız var. Juggernaut'ımız var. Scientist'imiz var.
Juggernaut.
Juggernaut mı? Astro Juggernaut'ımızı aldık. Burada 3 modunda Juggernaut'ı var. Çok güzel. Şimdi önce Goji Draw'ınki animasyonlu bir şekilde geldi. Karakter bayağı havalı gözüküyor. Şöyle görselden de görebiliyoruz. Bunlardan çıkarıp hemen 3 boyutlu modelleme olana geçtik. Bu da hemen hemen aynı. Ama renkler biraz daha kötü. Bak Goji Draw'ın renkleri güzeldi. O kırmızılık, canlılık falan vardı. Ve öldürdüğüm zaman iksir.
Bu bir de çok sade.
Evet bu çok sade. Bir de bizim en sevdiğimiz ikinci moda gelelim. Gelme animasyonu geldi. Bu biraz... Bunun suratı bir garip ya. <laughs> Bunun bir suratı garip. Ama efektlerin güzel.
Bunun suratı evet.
Bakalım savaştırabilecek miyiz? Hemen diğer Juggernaut'u koydum. Bakalım. Savaştılar. Aa, oğlum.
Bir şey değil mi? Gojidraw'ın yaratıklarının canları ve güçleri çok fazla.
Değil mi?
Yani diğer modlarla arada daha kadar fark var. Baksana oğlum, direkt tek yedi mesela bu.
Ona göre ayarlamıştır belki.
Ya direkt şey gibi ayarlamış. Kendi ekosisteminde ayarlamış modu. Normalde diğer modlar şöyle hesaplanır. Minecraft'ın kendi içine ne kadar can olması lazım. Hatta Golem 200 ya. İşte bunun da bir 400 olsun. Ne de olsa boyutu yüksek falan. Gojidraw bunların hepsini siliyor. Şöyle gördüğünüz gibi kafasına göre bir sistem yapıyor. Yani oyunun çok aykırı sistemi. Ama modellemeler ve olarak çok güzel. Bunu bir aldık.
O şeyleri güzel yapıyorlar.
Evet. Kameramana gelelim. Kameramanlar zaten yol geçen anı. Hatta bu 3 boyutlunun canlar bir özelliği var. Hangi bölümde ne kameraman çıktı? Mesela yazmış. 70'te 72. bölümde çıkan kameraman bu diye. Değişik bir güzelliği var.
Ha. O iyi olmuş, evet.
Evet. Dandik bir piksel art olanı seçeceğim. Sonra minyonlara falan geçeceğiz canlar bu arada. Şimdi önce Gojidraw'ın Titan kameramenine bir bakalım. Gelme animasyonu var. Efektler, partiküller, silahını çekti. Çok güzel.
Bu iyi, bu her zamanki gibi.
Evet, bu çok güzel. Bunu bir aradan çıkaralım. Şimdi 3 boyutlu eşya görüntüsü olanlara bakalım. Ya bu da güzel bence ama tabii bir Gojidraw'ın o animasyonlu gelişi kadar yok.
Yok ya, elindeki, yok yok, elindeki şey çok saçma.
O büyük ihtimal ne biliyor musun? 70 ile 72. bölümde çıkan özel bir kameraman bu. Ona ithafen elindeki o.
Yani olabilir ama bilmiyorum ya, beğenemedim.
Yani ben de çok beğenemedim. Buna bakalım. He, bu az önceki kameramana bayağı benziyor mesela. Elindeki çekici falan. Hatta şöyle bir koyalım. Karşılaştıralım görüntü açısından. Oğlum Gojidraw'ın yanında çocuğu gibi kaldı bu arada ya. Bir şey diyeyim mi? Boyut olarak çocuğu gibi kaldı ya.
Goji çok büyük adam. Çok büyük adam.
Harbiden. Harbiden çocuğu gibi kaldı. Bir de şu iki boyutlu piksel art olana bakalım. Geldi. Gelme animasyonu var. Tamam. Bunların renklerinde bir problem var. Bak gri rengi çok açık kullanmış. Hani siyah engelliyor görülmesin diye ama gri de çok garip durmuş be. Ama çekici bir şey değil mi? Diğerlerinden daha iyi. Çekici diğerlerine göre çok daha güzel duruyor.
Ha. Evet, daha iyi.
Evet, bu arada large kameramanmış bu.
Ama rengi çok gri geldi. Bilmiyorum normalde böyle mi de.
Efendim?
Rengi çok gri geldi. Böyle mi acaba normalde?
Evet, rengi işte bu modun sıkıntısı o. Adam siyah kullanmak yerine griye abanmış. Ve öldürdüğümüz zaman bak Yusuf Emir. Üzerine ekstra bir parça takıldı. Yerden o dediğin asit kol garip diye.
Hı hı.
Animasyonu asit kol taktı. Bak mesela şu an yeni bir şey oldu bak. Titan kameraman injury toxic.
Evet, toksik yazıyor zaten.
Bu modun mesela bu çok güzel. Normalde diğerlerinde belli bir faz var. En fazla injured var. Bu direkt şeye dönüşüyor. Yeni bir faza dönüşüyor. Yani bu da bir güzelmiş. Bunu da öldürelim. Daha da fazla yok zaten. Ama bu modun canlar kötü piksel art olan bir tane Titan kameramanı varmış. Onu da söylemiş olayım. Şimdi başka hemen ne gibi karşılaştırmalar yapabiliriz? Clockman'ler yine yok. Yani bu cidden bu paralele ekleyen tek kişi Gojidraw. Biraz da küçüklerden gidelim. TV Man'ler.
Ben olsam paralel de koyardım.
İşte onları yapmamışlar.
Normal bir yapan bir eleman olsam.
Eklememişler. Ne yazık ki eklememiş film, yapacak bir şey yok. Şimdi Titan TV Man. İki tane Titan TV Man var canlar bunun. Bu kötü piksel art olan da bir tane var. Gojidraw'ın Titan TV Man'ini bulalım. Bir o da burada.
Şimdi hemen şöyle öncelikle 3 boyutlu modeli olan.
Yani. Diğerlerini görmem lazım.
Modeli biraz tutarlı değil ama gene kurtarır mı kurtarır. Yani.
Diğerlerini görmem lazım hocam.
Evet, onları da göreceğiz. Bu Titan TV Man 2.0. Bu bir güzel bu arada.
Yani hemen hemen aynı geldi bana.
Evet, bana çok bir farklı gelmedi. Bu güzel bir modeli var. Bu kıytırık piksel artı var dediğim.
Aha.
Bak. Bak. Bak işte böyle gelecek.
Aha ki bak efekt güzel.
Oo. Bir şey diyeyim mi? Modelleme çok güzel. Ben çok sevdim şu an bunu.
Yani arkadaki sarı şeyleri beğenmedim.
O arkadaki sarı şey ne?
Gerçi öylesi diyebileceğim bir şey yok.
Ha, şu pençenin bağlanma noktaları. Tamam tamam.
Gerçi böylesi diyebileceğim bir şey yok. Onun dışı gayet güzel.
Vurdum ve öldü direkt. Ölüm animasyonu yok galiba. Yapacak bir şey yok. Titan TV Man. Ya oğlum adam kalitesini ortaya koymuş. Bak bak. Geldi ama ben gene şununla bir karşılaştırılması isterim. Şimdi geliş açısından ben diğerini daha çok sevdim.
Hadi bakalım.
Dürüst olayım.
Bence ikinci açtığın daha iyi.
İkinci açtığım daha iyi değil mi?
Evet.
Bence de. İkinci açtığım canlar daha iyi. Böyle modları canlar biraz böyle sizinle beraber biraz karşılaştırıyoruz. Oyunda bulabildiğiniz bütün mesela Skibidi modları şu an deniyoruz. Görüyoruz neler var neler. TV Woman mesela. Biraz da küçüklerden gidelim ya. Hep Titan Titan olmaz.
Hadi bakalım.
Mesela bir tane TV Woman buraya koyalım. Geliş animasyonu var. Suratı paralizleniyor. Bir model güzelliği var. Bu da bu ne lan? Oğlum bu ne?
Oğlum bu niye bu kadar küçük?
<laughs> Oğlum direkt bir şey değil. Bütün estetik gitti bak. Bak bu ne oğlum? Bir TV Woman'a bak, bir TV Woman'a bak.
Değil mi yani işte o ne öyle?
<laughs> Of, şu an bir şey diyeyim, çok komik geldi bana ya. Ama bunu da vuramıyorsun arkadaşlar. Bunda hitbox'ı yamuk. Başka mesela aklımıza neler geliyor? Drillman'i falan ekleyemiyoruz dediğimiz gibi. Mesela Strider'lara bakalım. Strider'lar da güzeldi. Tabii Strider adı olarak geçmiyor onların. Spider diye geçirmiş mesela canlar bu. Hatta buna Spider desem belki çıkar. Aynen. Evet, iki tane Spider'ımız var. Birisi Goji'nin. Bu bayağı kalın bacaklı tank gibi.
Biliyoruz bunu.
Yürüyen tank gibi bir şey bu.
Aynen.
Bu oldukça güzel. Hemen aradan çıkaralım. Bir de öbür modu Spider kamera. Bu bayağı minimal yapmış bu arada bak. Ama bir şey diyeyim, bunun modeli daha güzel.
Ben diğerini daha beğendim ya. Bunu beğenmedim.
Bana daha detaylı geldi. Mesela Goji Drav'ınki bana çok tank gibi geliyor. Haşmet olarak evet. Goji Drav'ınki daha haşmet. Daha savaşlılar.
Ne oluyor oğlum?
İksir mi atıyor Strider? Hayda. İksir atıyor oğlum.
Bunun iksir atıyor da.
Cadısın değil mi sen? Cadı Yusuf Emir bu.
Hayda.
Modelin üstüne değiştirme yapılmış sadece. Yani sıfırdan bir yaratık kodlanmamış gibi düşünebiliriz aslında.
Yani dandik diyebilir miyiz hocam?
Evet, biraz daha dandik Goji Drav'a göre. Scientist. Çok bildiğimiz, her zaman gördüğümüz. Hemen mesela bakalım. Bu Scientist Titan. Bu da Scientist. Bir de Goji Drav'ın Scientist'e bakalım. Ama upgrade'ini seçmeyeceğim. Upgrade'i seçeyim. Çok da bir şey değişmez. Biz zaten modelin görüntüsüne bakıyoruz. Hatta buldum. Evet. Şimdi önce bu sefer Goji Drav'a bakmayalım. Önce 3 boyutlu. Şöyle bir bakalım.
Tamam bak bakayım.
Bir şey diyeyim mi? Tatlı. Ama Yani çok da bir şey diyemem.
Yani. Beğenmedim bunu.
Güzel, idare eder. Gözle görülebilir bir güzelliği var. Öldürelim. İçinden demir çıktı. Bu niye böyle küçücük? Ve bu niye çarpılmış gibi hareket ediyor?
Belki büyür o az öncekiler gibi.
Öldürünce değişmedi.
Ha, böyle yani. Kötü o zaman.
Bir de bu scientist'a bakalım. Hocam arada dağ gibi fark var be.
Biraz evet.
Yani bayağı bir fark var şimdi.
Azıcık ama çok çok değil, azıcık.
Birazcık değil yok bunun yani. Bak bir de bu scientist'i koy. Evet. Fazla hızlı tek yiyor. Bir de bunun zaten öldüğü zaman bir ölüm animasyonu var.
Değil mi ya?
O artı 5. Aklına gelen mesela bir tane daha karakterlerden birini söyle. Hemen ona da bir bakalım karşılaştırmasına.
İsimlerini bilmiyorum. Sen bana söylemen lazım.
Tamam, üşendim. DJ Toilet'tan bakalım.
Bak bakayım.
Bu DJ'yi zaten hepsi eklemiyor. Gojidraw'a da yeni geldi bu. Ha, bu Scientist'te küçük hali bu arada. <laughs> Öl bakayım.
He.
Ha, bu bir fazı daha var.
Tamam.
Dur, o kadar uğraşamayız ha. DJ Toilet. Bu ne lan?
E e
Bir gelsene. Oğlum bu ne lan?
<unintelligible> Bunu mu söyle oğlum bu iyiymiş hocam.
Bir şey değil mi? Spawn olma animasyonu çok iyi. Bak şimdi bak. Bak şimdi. Koydum. Oğlum şuna bak.
A! Bak o iyiymiş harbiden.
Bayağı iyi oğlum. Bir şey değil, çok hoşuma gitti şu an bu. Ama sonra normale dönüyorlar.
Bu iyiymiş harbiden ya.
Bir de Gojidraw'ın DJ Toilet'ına bak. <laughs> Bu bildiğin Titan olarak eklemiş oyuna. <laughs> Boss gibi bir şey oğlum bu.
Evet, işte, ben bilmiyorum diğerini daha çok sevdim.
Ya ben de diğerini daha çok seviyorum. Bu çok standart gibi, tamam mı? Çok büyük. Bak aşağıdan bakan birisi olarak mesela ben bunu ayırt edemem. Bu DJ mi? İşte roket mi? Aşağıdan ayırt edemezsin bunu.
Değil mi?
Ve boyutu hani Gojidraw'ın çok, ben diğerini daha çok sevdim.
O yüzden diğeri daha iyi.
Ben diğerini daha çok sevdim canlar. Hani her modun kendi içinde avantajları var zaten buradan da görebildiğiniz gibi. Birisi animasyon daha fazla şey yapmış. Birisi karakter sayısına. Mesela Astro Detainer, bak Detainer'ı çok istiyorum. Çünkü buna çok bir şey yapmıyorlar. Bu arada Astro Detainer upgrade versiyonu. Hemen şöyle iki tane, ben nasıl becereyim iki tane spawn etmeyi ya. Heh. Şöyle bir bakalım. 3 tane kolu var. Animasyonlu bir şekilde geliyor. Ölüm animasyonunu da görüyorsunuz şuradan zaten. Öldüğü zaman yanına bir Astro Juggernaut gelip ona yardım ediyor.
Evet.
Aldı götürdü. Bir de diğer modumuzun Astro Detainer'ına bakalım. Ama bunda mesela bak bilmiyorum, o evreni çok hatırlamıyorum. Gojidraw'ın neredeyse hepsinde upgrade yazıyor. Yani kendi mi yükseltti yoksa animasyona göre mi yükseltti bilmiyorum. Bu da Astro Toilet Detainer. Ha, direkt hocam. Bu bayağı sınıfta kalır.
Bu evet.
Bu bayağı sınıfta kalır. Yani az önceki Astro Detainer'la bir farka baksana.
Diğeri çok farklı.
Evet, bir daha bir farka bakalım. Yani hocam animasyon farkı var. Güç farkını saymıyorum ben. Çünkü hepsi kendi içinde bir düzen olduğu için. Hepsi birbirini destekleyemez. Ona yapabilecek bir şeyimiz yok. Son birkaç tane daha bakalım. Elimizde kalanlardan mesela karşılaştırmalı.
Tamam.
Mesela Skull. Bu bizde de toksikti. Al işte ben bunun adını hatırlamıyorum. Asit.
Neyin adını? Ha.
Aa, Bu kuru kafa, bizim Goji Draw'daki kuru kafa Skibidi'nin adını hatırlamıyorum mesela ben. Hatta canlar, Skibidi Savaşı'nı izleyen varsa biz bunu yasaklamıştık. Her türlü öldürüyor diye. Moddan mı kaldırdı acaba? Bilmiyorum ki. Şu an bulamadım. Mesela bunun skalına bakalım. Yani fena değil, mükemmel değil.
Yani fena değil.
İdare eder. Öldürelim. Öldürdüğüm zaman içinden. İşte canlar, modların farkı burada aslında. Bakın bunu öldürdüğüm zaman içinden glowstone, şeker, redstone çıkıyor. Yani bir cadı modelin üstüne yapılmış bu. Goji Draw'ınkiler yeni bir yaratık olarak modellenmiş. Öyle düşünün. O yönden düşünün. Başka elimizde neler var? Çok fazla G-Toilet var. G-Toilet'e çok üste gitmek istemiyorum. DaFuq Bomba eklemiş direkt. Skibidi Toilet'i yapımcısını eklemiş.
Aha.
<laughs>
Oğlum bunun daha büyük olması gerekmiyor mu?
Yok yok, o değil ya. Hani direkt kanal sahibini koymuş insan boyutuna. Çok güzel olmuş bu arada.
He.
Diğerleri mesela böyle bir şey eklemiyor. Bu adam eklemiş. Çok hoşuma gitti. Plunger kameraman. Hemen Plunger'lara bakalım. Plunger kameraman. Plunger kameraman. Bu kameraman. Onu ellemiyoruz canlar. Bir tanesi bu. Bir şey diyeceğim. Bende bu modeller gözükmüyor.
Normal plunger, hiçbir olayı yok.
Sende gözüküyor mu?
Evet, dümdüz plunger. Bende de gözüküyor.
Allah Allah. Bu da Plunger kameraman. Bunu sanki daha güzel silah diye hatırlıyorum ben. Ben bunun silahını daha çok sevdim. Biraz daha böyle gerçekçi gibi geliyor elindekiler. Öbüründe çok böyle şeydi. İki boyutluydu. Bu üç boyutlu olarak gözüküyor. Onu tabii canlar siz göremediniz. Oo, ölüm animasyonu eklenmiş. Bak sen, elindeki plunger falan kırılıyor. Normalde bunlar
Değil mi? Bak, o şey iyi.
Evet, ölüm animasyonu eklenmiş bayağı bayağı. Öldürdüğün zaman içindeki şeyler düşüyor parçalar. Çok güzel. Biz bir de şey yapmayalım mı? Düz minik skibidiler.
Koy bakalım.
Onları da küçümsememek lazım. Bu arada flash skibidi var. Bunu hatırlamıyorum ben, ona bakacağım.
Bence o glitch çıkacak ama.
Bir şey diyeceğim. Bunların ölüm animasyonu çok uzun sürüyor. Hah, kill çekmem lazım yoksa sabaha kadar bekleriz. Standart bir skibidi. Evet. Normal. Herhangi bir özelliği yok. Bu moda skibidi. Aa, bir sıkıntı var. Bu skibidi diyor ama bu polis skibidi. Aa, bir skibidi içinde neredeyse bütün modeller eklemiş. Her coin'e farklı bir skibidi ortaya çıkıyor.
Ha, o kötü ya.
Evet, keşke ayırsaydı. Öldürelim. Ama ölüm animasyonları var. Bir de flash skibidi. Bu baya baya glitch. Bu glitch yani. Bu ayırt etmek istersek şöyle yapabiliriz. Oo. Evet. Yani çok da hızlı değiller.
İyi.
Kendi aralarında savaşıyorlar. Bu bildiğim bir konsept değil canlar. Bu bilenler varsa yorumlara yazsın. Ben bu kısmı hatırlamıyorum çünkü. Onu da söylemiş olayım. Yürüyün gidin. Tamam, teşekkürler. Şimdi canlar, modlarımız bu şekilde. 3 farklı modu inceledik. Hepsinin linkini açıklamaya koyuyoruz. Benim en sevdiğim ya Gojidra. Birinci Gojidra. İkincisi şu biraz daha kalitesiz pixel art dediğim. Diğeri de 3 boyutlu modelleri olan envanter alınca oydu.
Hı hı.
Aynı fikirde miyiz?
Hemen hemen aynı fikirdeyim.
Hemen hemen. Yani. O zaman canlar bir dahaki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Baybay.